Tabii otel yaşantısı çok farklı bir yaşantı. Yani bir odaya girersiniz. Emanettir aslında. Oda sizin değildir. Yastık sizin değildir. Yorgan sizin değildir. Hiçbir eşya size ait değildir. Orada bir yabancılık çekersiniz. Ama biz karavanı niye tercih ediyoruz? Akşamları kendi yastığımızda yatıyoruz. Kendi odamızda yemek yiyoruz. Aynı çatalla yemek yiyoruz. Şu gördüğünüz bölgede neredeyse 50-60 tane karavan var. Hepsiyle dost oluyorsunuz. Fikir paylaşıyorsunuz, yardımlaşıyorsunuz. Bunlar otellerde bulunacak bir şey değil. İşte bu nedenle Karavan hayatını tercih ediyoruz. Bir kere burası Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Antalyalılara ve Türkiye'ye verdiği bir büyük hediye. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Duşlar var, tuvaletler var, çamaşır yıkama yeri var, bulaşık yıkama yeri var, buzdolapları var, parseller ayrılmış, gri suyun atılacağı bir yer var. Tuvaletinizin kimyasal atıklarını dökeceğiniz bir yer var. Ve üstelik de Antalya'nın işte 5 kilometre, 2 kilometre yakınında bir yer yani. Denize de yakın. Deniz hemen şurası. Buranın günlük maliyeti 175 lira ama burada bir aylık bir ay kalabiliyorsunuz ve 5000 lira ücret ödüyorsunuz. Bunun içerisine elektrik, su, temizlik hizmetleri ve bütün bu bahsettiğim sosyal tesislerden yararlanma imkanı da buluyorsunuz. 25 Eylül'de benim oğlum Antalya'ya gelecek İspanya'dan. Ben onlara otel baktım. Hani biz buraya geleceğiz, onlar da orada kalsınlar diye. 4500 lira bir geceliği. Biz bir ay kalıyoruz o paraya.
Biz Antalyalıyız, Antalya'dan geldik.
Ha, biz de Antalya'dan geldik.
<laughs>
Baharatını da koyayım şöyle.
Evet, Antep'in neresinden geldiniz? Ha, içinde misiniz Antep'in?
Evet.
Karavan hayatını soruyorlar.
Konuşun
Karavancılık nasıl?
Çok güzel bulduk. Karavan kampı da çok güzel.
Karavanınızla mı geldiniz?
Evet, karavanla geldik. Çok güzel geçti. Özel mutfağıydı, banyosuydu, duşuydu, her şey var yani, her imkan var.
Aylık 5000 lira.
5000 liraya mal oldu.
Yer.
Bura aylık 5000 lira.
Yani güne vurduk.
Daha fazlaya mal olurdu. Daha ekonomik, daha güzel.
İyi bayramlar diliyoruz size.
Size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.
Ki Antalya'nın merkezinden buraya bir karavan kurduk. Yaşıyoruz. Belediyenin bütün imkanları burada var. Duş almak için şofbenimiz var. Sıcak, soğuk suyu elde edebiliyoruz. Buzdolaplarımız var, çamaşır makinelerimiz var. Kullanmak isteyen karavancılar için. Gayet temiz bir, hijyenik bir ortamdayız. Deniz çok yakın, evet. Deniz yürüme mesafesinde, 100 metre kadar bir yürüme mesafesinde gidip denize girebilirsiniz. Memnun kalabileceğiniz bir yer. Tatil için çocuklarınızla eğlenebileceğiniz bir yer. Herkesi bekliyoruz.
Başkandan bir ricam daha var. Burayı daha da büyütmesi. İnsanlar, daha çok insanlar gelsin. Alan var, daha da büyüsün. Hizmet 10 numara. Her şey çok güzel. Güvenliğinden, temizliğine kadar, duşuna kadar, sıcak soğuk duşun var, suyun var. Çamaşır makineleri var, buzdolapları var. Elektriği var, suyu var. Akşam mesela milli maçı seyredeceğiz. Arkamızda televizyon var, bakın.
Projektör kurabiliyoruz.
Projektör kuracak şimdi damadım. Maçı seyredeceğiz burada.
Yani yeşillik. Yani herkes, bütün millet gelebilir. Yani bu karavancılar için çok güzel.
Karavan yerimiz de güzel.
Karavan yeri de çok güzel. Her şey çok güzel, mükemmel. Yani rahatız yani.
Bakın ocağımızı yakıyoruz burada.
Ayaz gibi.
Suyumuz, her şeyimiz mevcut.
Tamam hadi. Baba oturun bakayım, soğuk içerim. Ya çabuk gel. Ben de kızım o aldı o da. O da emekli oldu.
Ama o çekici demiri 20 bin lira o da. 220 bin.